Herkese Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarından merhabalar. Niye en çok izlenen haber sosyal mecralarından? Çünkü ayda bir milyar iki yüz milyonlara varan tıklanma oranlarıyla yirmi üç derece artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber mecralarından bir tanesi. İşte böyle bir alanda ben Şahin Aybek olarak yirmi beş yıldır Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin dediğim üzere yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla, derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitim uzmanı, Evrensel Gazetesi köşe yazarı Erkan Aydoğanoğlu. Sayın Aydoğanoğlu, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne güzel sizin gibi bir eğitimciyle, aslında eğitimin isimsiz kahramanlarından biriyle eğitimi konuşmak. Aslında siz çok uzunca bir zamandır eğitimin içerisindesiniz. Belki kamuoyu sizi çok yakından tanımıyor ama şu an yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi sizi izliyor. Siz şunun için önemlisiniz. Siz eğitimin arkasındaki önemli isimlerden birisiniz benim için. Benim izlediğim, feyiz aldığım, dönem dönem fikirlerinizden yararlandığım bir meslektaşımsınız. Erkan Hocam, siz eğitime daha böyle makro boyutlardan bakan, hatta bunu ekonomiyle yakından ilişkilendiren ve her dönem özellikle mecliste eğitim bütçesi konuşulduğu dönemlerdeki o bakış açınızı çok iyi biliyorum. Eğitimin arka tarafında hazırladığınız raporlarla eğitime verdiğiniz emekleri biliyorum ama ben bugün istedim ki Sayın Erkan Aydoğanoğlu'yla Türkiye'nin eğitimini biraz daha yakından konuşalım. Türkiye kamuoyu sizi biraz daha yakından tanısın. Hocam, eğitim nasıl bir dönüşüm yaşıyor ya da dönüşüm sürecinde parametreler neler? Siz nasıl görüyorsunuz bu süreci?
Şimdi biliyorsunuz e, değişim ve dönüşüm kavramları aynı anlamda kullanılır. Oysa ki çok farklıdır. Yani değişim evrimseldir. Yani değişimin önünde duramazsınız. Heraklit'in dediği gibi yani pantarey, hayat akar.
Hı hı.
Ama dönüşüm devrimseldir.
Hı hı.
Bir şeyleri yıkarsınız, yeniden inşa edersiniz. Bu, bu devrimsel deyince şey anlaşılmasın. Karşı devrim de bir e, devrim sürecidir sonuçta.
<chuckles>
Şimdi bizim yaşadığımız bir dönüşüm süreci.
Hı hı.
Ama Türkiye'de şöyle bir algı var. Muhtemelen yirmi üç derece e, takipçileri de böyle düşünüyorlardır. A K P geldi iktidara, birdenbire eğitim sistemi bozuldu. Sanki A K P'den önce çok güzel bir eğitim sistemimiz vardı. Laik, demokratik, bilimsel bir eğitim vardı da bunlar gelince bozuldu.
Hı.
A K P gidince de düzelecek. Bir kere bu şeyi değiştirmemiz lazım.
Düzel, düzelmeyecek mi Erkan Hocam? <chuckles>
Şöyle, te, kendiliğinden düzelmeyecek.
Hı hı.
Eğitimin bileşenlerinin, öğrencilerin, velilerin, eğitim emekçilerinin ortak mücadelesiyle, örgütlü mücadelesiyle düzelecek. Şimdi bakın, öncesi bir tarafa. Bu sürecin başlangıcını biz çok rahatlıkla on iki Eylül dönemine götürebiliriz. Hatırlayalım. Türk İslam sentezi, değil mi? O Yeşil Kuşak projesi. Bunların hepsi ne üzerinden yürüdü siz? Çünkü bir, bir sistemi siz değiştirmek istiyorsanız, biçimlendirmek istiyorsanız, belli değerler üzerinden insanları yetiştirmek istiyorsanız ilk el atacağınız alan eğitim alanıdır. Türkiye'de de bu yapılmıştır. Kenan Evren zamanında gündeme getirilen Yeşil Kuşak projesi ki uluslararası emperyal bir projedir biliyorsunuz. A K P iktidarı tarafından aslında hayata geçirebilmiştir. Yani Kenan Evren mezarında rahat yatabilir bu anlamıyla. Hani Erdoğan o anlamda on iki Eylül çizgisini sürdüren bir şeyle, A K P iktidarı açısından söylüyorum tabii ki, e, pratikle karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada şöyle bir düşünelim. Nasıl bir biçimlendirme yapıyorlardı? Bir kere Türk İslam sentezi üzerinden hem dindar, dindar demeyeyim de yani dinci bunların bakış açısı aslında, dindarlık farklı bir şey.
Hı hı.
Hem de milliyetçi bir eğitim düzeni.
Evet, evet.
Dikkat edelim, bugün Cumhur İttifakı'nın temel şeyde değil mi? Bu iki ayak üzerinde duruyor. Yani doğru, doğrudan doğruya onunla bütünleşiyor. Peki eğitim sisteminde bu nasıl gerçekleşti? İşte altmış yıllardan itibaren Fethullah Gülen, hani bugün e, on beş Temmuz'dan sonra şey ilan edilen, hani terörist ilan edilen ama e, o zaman bugüne kadar, yani on beş Temmuz'a kadar Milli Eğitim kadrolarını siz çok daha iyi biliyorsunuz, yakından tanıyorsunuz birçoğunu. E, ana damarını oluşturan bir zihniyetin yarattığı karmaşıklık eğitim sistemini bilimsellikten, laiklikten, demokratik içerikten hızla uzaklaştı. Daha çok bilimsel, çok laik, çok demokratik değildi ama en azından geçmişe kıyasla baktığımızda, seksen öncesine kıyasla baktığımızda en azından din dersleri seçmeliydi o dönem. Şu anda hani hem Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne hem Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi'nin kararlarına, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına aykırı bir şekilde biliyorsunuz zorunlu din dersi uygulaması devam ediyor. Dolayısıyla bu yaşanan dönüşüm sürecini biz şöyle ele alabiliriz. Sistemin gelişiminden bağımsız değil. on iki Eylül öncesinde yirmi dört Ocak kararlarıyla başlayan ekonomik modele uygun, yani eleştirmeyen, sorgulamayan, itiraz etmeyen nesiller yetiştirme anlayışı çerçevesinde dönüşüm sürecinin düğmesine basılmıştır. Ama esas politik uygulamalar, esas pratik geçtiğimiz yirmi bir yıl içinde hayata geçirilmiştir. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Erkan Hocam, Erkan Hocam şunu doğru mu anlıyorum? Siz aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllarla beraber, özellikle bin dokuz yüz seksen yılıyla beraber Türk eğitim sisteminin işte dincileştirilmesi, gericileştirilmesi, e, tırnak içerisinde bu yönüyle e, etnisiteye dayalı ırkçılaştırılması vesaire bir süreçti. Yani bu seksen askeri darbesiyle bir dönüşüm noktasıydı ama asıl iki son yirmi bir yılda da pik noktasına ulaştı. Aslında belli dönüşüm noktaları var diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Şöyle, son yirmi yılda tek başına yekpare değerlendirmeyelim.
Hı hı.
İlk dönem, hani çıraklık döneminde iki bin ona kadar, referanduma kadar olan dönem, referandumla iki bin on dört, iki bin on iki arası ve dört artı dört esas darbeyi vurmuştur bakın eğitim sistemine pek çok açıdan.
Hı hı.
Yani eğitim kademelerinde olsun, okullaşma politikasında olsun, müfredat değişikliklerinde olsun. Düşünsenize, Türkiye'de evrim kuramı öğretilmiyor okullarda. İran İslam Cumhuriyeti'nde bile, yani bile diyorum da demem de, bile demem de çok şey aslında.
<chuckles>
Suudi Arabistan'da evrim kuramı öğretiliyor derslerde. Türkiye'de evrim kuramını anlattı diye biyoloji öğretmenlerine soruşturma açıldığını biz biliyoruz geçmişte. Yani şikayet üzerine tabii ki öğrenciler tarafından.
Hı hı.
Dolayısıyla hani A K P dönemini de kendi içinde dönemleştirebiliriz. Orada da kırılma noktası iki bin on iki yılında hayata geçirilen dört artı dört artı dört yasası. Çocukların, okul, okul öncesi çağdaki çocukların ilkokula başlatılması, bakın onlar şu anda resmen eğitim zayiatı durumuna düşmüş durumdalar. Çünkü yani geçen yıl işte liseye geçtiler ve şeyde de görüyoruz, okul başarılarında da bunun olumsuzluğunu görüyoruz. O çocuklar hayatları boyunca o erken yaşta okula başlamanın sıkıntısını yaşayacaklar. Biz hani etkinliklerde bazen Hükümet temsilcileri canım ne olacak bir yılda bir yıl erken gitse ne olur diyor ama o bir yıl aslında siz de çok iyi biliyorsunuz ki on yıllara bedel bir süreçtir. Okul öncesi çok farklı bir dönemdir. İlkokul çok farklı bir dönemdir. Çocuğun karakteri, kişiliği okul öncesi çağda e, şekillenir, biçimlenir büyük ölçüde.
Peki.
Dolayısıyla burada bu süreci bu şekilde götürerek aslında kendi e, hani dindar nesil yetiştiğim derken tam tersi sonuçlar da ortaya çıkardılar. Onu da hani deizm, okullardaki deizm, özellikle İmam Hatiplerdeki deizm e, ve ateizm e, yaygınlaşmasından gözlemleyebiliyoruz.
Sayın Aydoğanoğlu, peki ben şu kısmını merak ediyorum. Evet, Türkiye eğitim sistemindeki o dönüşümlerden bahsettiniz. Son yirmi yılın kendi içindeki dönüşümünün kırılma noktaları, evreleri, işte çıraklık, ustalık vesaire evreleri. Peki bu yirmi yıla baktığımızda siz, e, sizin hazırladığınız, bizzat içinde olduğunuz raporların ben sendikalarda nasıl önemsendiğini, onun üzerinden nasıl kamuoyu oluştuğunu vesaire de biliyorum. Emeklerinizi de bilen birisi olarak. Yani eğitimin arka planda örneğin benim için de aynı şey geçerli. Bir benim görünen kısmım vardı, bir de görünmeyen kısmımız vardır. Arka planda emek verdiğimiz bu ülkenin eğitimi için. Peki hocam, siz bu bağlamda eğitimdeki makro olarak baktığınızda ticarileşmeyi, yani buna belki e, neoliberal politikalara bağlayacaksınız ya da muhafazakarlaşmayı neo muhafazakar politikalara bağlayacaksınız. Siz o ticarileşmenin ve dincileşmenin, dinselleşmede ya da gericileşme mi, hangi kavramı kullanıyorsunuz bilmiyorum. Bu süreçler nasıl gerçekleşiyor? Oraya nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de dinselleşme ve ticarileşme iç içe geçmiş durumda. Eğitim politikaları üzerinden konuşacak olursak. Ama dikkat edin, dinselleşme uygulamaları daha ön plana çıkıyor. Ticarileşme daha geri planda kalıyor. Çünkü bir hassasiyet var toplumda, değil mi?
Hı hı.
Laiklik konusunda, karma eğitim konusunda çok ciddi bir hassasiyet var. Yani bunu hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Ama en az dinselleşme kadar tehlikeli olan bir nokta da ticarileşme. Bakın somut örnek vereyim. Bugün ben Milli Eğitim, Örgün Eğitim istatistiklerini çalıştım. Yani karşılaştırmalı dört artı dört sürecinden sonraki kısımla ilgili bir takım hesaplamalar yaptım.
Hı hı.
E işte bakanlığın veriler üzerinden, resmi veriler üzerinden e, çelişkiler ortaya çıkarmaya çalıştım.
Hı.
Şöyle bir örnek vereyim size. iki bin iki, iki bin iki yılında Türkiye'de özel öğretim kurumu sayısı, yani özel okul oranı bir nokta dokuzdu. Sadece toplam içinde bir nokta dokuzdu, yani yüzde doksan sekizi e, kamu, devlet okuluydu.
Hı hı.
Bugün iki bin yirmi üç Haziran itibariyle bu oran dokuz nokta üçe çıkmış durumda. Öğrenci bazında bak. Okul bazında değil. Okul bazında okul öncesinde yüzde yirmiye çıkıyor.
Hı hı.
Lisede yüzde on ikiye çıkıyor. Yani diyoruz ki özel okul tamam. Peki devlette bu nasıl yansıyor?
Hı hı.
Anayasada ne yazıyor? İlk öğretimde eğitim parasızdır. Eğitimin parasız olduğu tek bir yer gösteremezsiniz. Değil mi? Gönüllü bağış, zorunlu gönüllü bağış uygulamaları. Bugün Türkiye'de eğitim sistemi yürüyorsa öğretmenlerin, velilerin yüzüsü hürmetine yürüyor. Yani onların mali destekleriyle yürüyor.
Hı hı.
Ve velilerden para topluyorlar. Bakıyorsunuz bazen okul, bugün gazetelerde vardı. Okul müdürünün birisi kendisine yatak yaptırmış okulun içine. Özel. Kimisi jacuzzi yaptırıyor. Yani bunlar dikkat edin cezalandırılmıyor. Bunlara ilişkin bir yaptırım yapılmıyor. Niye? Çünkü belediye başkanı da aynı, okul müdürü de aynı, emniyet müdürü de aynı. Yani bir yağmacı bir şey var. Yani bir makamı işgal et, hak etmeyen insanlar tabii ki liyakat olmadığı için çok fazla. Hak edenlere bir şey sözümüz yok. Bir karmaşıklık, bir kaos ortamı var. Bugün sistem yürüyorsa tamamen eğitim emekçilerinin ve velilerin özverisiyle. Yani normalde devletin şey yapması gereken işleri hani halka, yani hane halkı harcamalarının arttığını görüyoruz mesela devletin resmi rakamlarında.
Peki Erkan Hocam, bu dinselleşme politikalarının pratiği üzerinde de biraz yoğunlaşalım istiyorum. Örneğin bu protokoller, ÇEDES vesaire dinselleşme kısmı nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle bakın, Milli Eğitim Bakanlığı şu anda koordinatör vazifesi yapıyor. Bakanlık sahadan çekilmiş durumda büyük ölçüde. Hani görüntüde var ama içerik olarak Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere dini vakıf ve cemaatlerle bizim tespitimize göre yüzün üzerinde bugüne kadar protokoller imzalandı. Bu vakıflarla ilgili ben çalışmalar yapmıştım. Size de gönderdim biliyorsunuz yani tek hangi vakıf nereye bağlı vesaire diye.
Evet, evet. Evet.
Vakıf mekanizması A K P iktidarının ekonomik rantı, bakın burası çok önemli. Hani hayır hasenat gibi vakıf sistemi gündeme getiriliyor ama tamamen ekonomik. Yani bugün TÜRGEV'in, TÜGVA'nın faaliyetlerine baktığımız zaman değil mi? O yurtlar efendim bir takım ekonomik faaliyetler de söz konusu burada tabii ki. Bunlara baktığımız zaman arkasında bir devasa bir ekonomik güç. Bugün cemaatlerin şirketleşmesi, holdingleşmesi değil mi?
Hı hı.
Menzil'in kendi hastanesi var, kendi fabrikaları var. Efendim birçok e, cemaatin, hani, e, Fethullah Gülen'in yirmi beş milyar dolar şeyi vardı, konuşuluyordu. Serveti olduğundan bahsediliyordu. Bu para nereden geldi? Çünkü devlet organizasyonu o alanı, onlar sivil toplum diyorlar ama bunlar sivil toplum falan değil. Doğrudan doğruya dinci kuvvetler tek din, tek mezhep anlayışı çerçevesinde laiklik düşmanı, bilim düşmanı, karma eğitim düşmanı, kız çocuklarına düşman olan bir e, zihniyetle karşı karşıyayız biz. Bu protokollerle efendim baktığım zaman mesela değerler eğitimi. Şimdi değerler eğitimi dünyanın her yerinde olan bir şey. Siz de biliyorsunuz. Yani evrensel değerler vardır değil mi? Bütün insanlığın ortak evrensel değerleri vardır. Bu değerler uluslararası sözleşmelere de nüfuz etmiştir.
Evet.
İnsan hak ve özgürlükleri konusunda da belli bir doygunluğa ulaşmıştır. Ama iktidarın değerler eğitiminden anladığı tek şey dini değerler.
Değerli.
Sadece dini değerler. Başka değer söz konusu değil. Bir de bir şey söyleyeyim ben. Bu sadece İslamiyet özgü bir şey de değil. Bu Hristiyanlıkta da var. Musevilikte de var. Zaten bu işin kaynağında mesela çocukların, okul öncesi çağdaki çocukların, çocuklara dini eğitim verilmesinin temelinde yatan şey Püritenizmdir. Püriten geleneğinde İngiltere'de ortaya çıktığı dönemde çocuk ilk günahın meyvesi olduğu için daha aklı ermeden dini eğitime tabi tutulmalıdır der. Hatta bunun uygulayıcısı Hristiyanlardır aslında.
Hı hı.
Bunu da evanjeliklere, evanjeliklere kadar götürürüz. Nasıl ki evrim kuramı karşıtlığı uluslararası bir şeyse ve Türkiye'deki ayağı onun bir parçasıysa, hani diyorlar ya hani Müslümanlar, Hristiyan dünyası bu konuda ortaklar.
Hı hı.
Yani Hristiyan dincilerle bizim dinciler evrim karşıtlığında, karma eğitim karşıtlığında beraberler. Şöyle bir örnek vereyim size. Karma eğitime niye karşı çıkıyorlar? Dini gerekçelerle.
Hocam o zaman şöyle sorayım ben size. A K P'nin laik eğitime ve karma eğitime karşıtlığının temel nedeni ne? Siz ne olarak okuyorsunuz bunu?
E kendi siyasal ideolojik çizgisiyle çeliştiği için, tam karşı pozisyonda yer aldığı için, insanlığa, bilime, doğaya düşman olduğu için, çocuklara düşman olduğu için, tek şeyin hep, hep yani dini değerler üzerinden geliniyor ama arkasına baktığımız zaman yine ekonomik olarak nasıl zenginleştiğini, Müslümanların nasıl Müslüman haline geldiğini, hani örnek veriliyor ya, mücahitlerin nasıl müteahhite dönüştüğünü hepimiz gördük. Yani bizi takip eden herkes az çok biliyor nasıl bir zenginleşme yaşandığını.
Hı hı.
Ve o zenginleşmenin ne kadar şimdi alın teriyle çalışan, efendim kazanan bir insanın normal ömrü hayatında zenginleşmesi mümkün mü? Eğer alın teriyle insanlar zenginleşseydi bugün Türkiye'de yaşayan asgari ücretliler ülkenin en zengini olurlardı. Dolayısıyla hani alın terinden çok hani haram yemeden, onların ifadesiyle söylüyorum ben. Haram lokma yemeden, başkasının hakkını yemeden, kul hakkı yemeden zenginleşmeleri mümkün değil tabii ki. Buradaki laiklik karşıtlığı, şimdi laiklik ne yapıyor? Laikliğin temel şeyine, felsefesi nedir? Hani klasik din devlet işleri birbirine ayırması değil laiklik. Laiklik şu, devletin o ülkede yaşayan bütün yurttaşlar karşısında, onların inançları karşısında tarafsız olması. Herhangi bir mezhebin ya da inancın lehinde ya da aleyhinde düzenleme yapmaması.
Hı hı, hı hı.
Aksine, laiklik bilinenin aksine, din düşmanı değil, tam tersine inanma özgürlüğünü ve inanmama özgürlüğünü, ikisi de sonuçta olan şeyler, güvence altına alan, Mutlak tarafsızlığı ifade eden bir kavram devlet açısından. Ama Türkiye'de nasıl? Anayasada laiklik ilkesi var ama uygulamada baktığımız zaman devletin dini İslam'mış gibi davranıyor. Devlet kurumları dini etkinlikler, yani işte en son Fındıklı'da Gençlik Spor Bakanlığı'nın kampını gördük.
Hı hı.
Cihat çağrıları, yani bunlar devletin resmi kurumları. Normalde bir laik bir devlette olmaması gereken şeyler. Şimdi inananın inanma özgürlüğünü garanti altına alır laik devlet, ama aynı zamanda inanmayanın da inanmama özgürlüğünü garanti altına alır. Dolayısıyla laiklik din düşmanlığı değil, tam tersine inançların güvencesidir. Herkesin kendi inancını, kendi kültürünü, kendi ritüellerini özgürce başkasının hakkına girmeden, başkasını rahatsız etmeden hayata geçirmesine temel alan bir şeydir. Karma eğitim meselesinde de hani başarı üzerinden konuşuyorlar. İşte tek cinsiyetli eğitim, bununla ilgili çok araştırma var. yüz araştırma varsa yedi sekiz tanesinde tek cinsiyetli eğitimin başarılı olduğu, ki onun nedeni cinsiyet değildir kesinlikle. Onu belirtelim. Çünkü sosyal koşullar, toplumsal yapı, kültürel yapı.
Tek faktöre indirgenemez. Tek faktöre indirgenemez.
Abi indirgenemez ya. Çok çok cahilce, çok yani bir de koca koca hocaları vesaireyi işin içine katıp dergilerde yayınladı işte, biliyorsunuz Eğitime Bakış dergisinde ilk bu gündeme getirilmişti. Bakın ben bir şey söyleyeyim size.
Yüzyılın pedagojik hatası diye yayınlamışlardı.
Tabii Türkiye'de gerçek anlamda karma eğitim olsaydı kadına yönelik bu kadar büyük şiddet, bu kadar cinayet olmazdı. Türkiye'de gerçek anlamda karma eğitim olsaydı bu kadar erkek şiddeti yaygınlaşmazdı. Türkiye'de sıkıntısı karma eğitimin yeterince yapılmaması zaten.
Erkan Hocam,
Çocuklar küçük yaştan itibaren aynı sıralarda oturacaklar ki birbirlerinden farklı olduklarını, birbirlerinin farklılıklarına saygı göstermeleri gerektiğini öğrenecekler.
Erkan Hocam şu an
Öğrenmeyince ne oluyor? Şiddet artıyor.
sohbetinizden çok büyük keyif alıyorum. Son beş dakikaya girdik ama bu hazır yayından şunu sözünü de alalım. Siz uygun oldukça ben sizi rahatsız etmek istemiyorum. Sizi daha sık da yayına almak isterim. Yani haftada bir, iki haftada bir. Çünkü çok güncel konular var. Siz işin o tarihsel boyutuyla da konuşuyorsunuz. Ben bundan çok keyif alıyorum. Çünkü o ana zemini oturtmadan diğer konuları konuşmak da çok havada kalıyor. Aslında bize arkadaşlar manşeti de verdi aslında Erkan Hocam. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı eğitimden çekilmiştir dedi. Yani alanı diğerlerine bırakarak, bu çok önemli bir şey. Yani
Görüntü de var ama faaliyetler açısından baktığımız zaman ağırlıklı olarak Diyanet İşleri Başkanlığı, il ilçe müftülükleri, Gençlik Spor, işte en son bu ÇEDES.
evet.
Bu ÇEDES çok tehlikeli bakın. Yani son Milli Eğitim Şurası'nda biliyorsun yirminci Milli Eğitim Şurası'nda okul öncesi eğitimde dini eğitim verilmesi. Aslında on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası, ben delegeydim o zaman. O zaman da bunu Karar aldılar. Biz o zaman kamuoyuna duyurduk, tepki oldu, geri adım attılar. Ama bu sefer olmadı böyle bir şey.
Yirmi, yirmincide son dakikada getirdiler ama herhalde. yirmincide de son dakikada getirdiler.
Evet. Ama işte bir anlamı yok. Şimdi hepimiz pedagojiyi biliyoruz değil mi? Çocukların zihinsel gelişim süreçleri yani zararlıdır. Bakın korkutarak çocuğa dini eğitim veremezsiniz.
O dönemde çocuk somut işlemler döneminde.
Korkutmaya dayalıdır. Türkiye'de dini eğitim korkutmaya dayalıdır. Çocuk intiharları, bakın çocuklar ağlayarak eve geliyorlar. Anne işte senin başın açık, cehennemde yanacaksın. Evladım nereden çıkarıyorsun diyor. Öğretmenimiz söyledi. İşte etek giyiyorsun, cehennemde yanacaksın. Böyle o kadar çok örnek var ki ben Türkiye'nin her tarafında eğitimler yapıyorum. O kadar ilginç örnekler var ki anlatmakla bitmez. Dolayısıyla çocukların dünyasına yabancı, onlara dışarıdan empoze şekilde verilen dini eğitim çocuklara din, dini öğretmek demek değildir. on iki yaşından önce, on bir on iki yaşından önce çocuğun alacağı dini eğitim onun davranış, ileriki yaşlarda psikolojik sorunlar yaşamasına, davranış bozukluğu yaşamasına neden olur.
Erkan Hocam,
Ço- çocuğun şiddet eğilimini arttırabilir.
Erkan Hocam belki bir başka programda bunların bütün bu problemleri, çünkü çok önemli şeylerden bahsediyoruz. Detaylı konuşabiliriz. Son iki üç dakikamız sizin mev-, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevcut okullaşmasının sınıfsal ayrışmaya dayandığına dair fikirleriniz var. Bunu biliyorum. Bu, bu nedir ve bu öğrencileri nasıl etkiliyor? Son söyleyeceklerinizle bitirelim. Son üç dakikamız.
Şimdi Türkiye'de malum eskiden eğitim sistemi sınıfsal eşitsizlikleri telafi etmek için, yani sınıf atlamak için bir araç haline geliyordu eğitim, değil mi? Dağdaki çoban, işte meşhur örnek vardı, Süleyman Demirel örneği. Efe dağda çobandı, eğitim devletin okullarında okudu, şey yaptı. İşte devletin en üst kademesine kadar gelebildi diye. Artık bu bitti. Şimdi öyle bir o sınıfsal ayrışma o kadar yaygınlaştı ki yoksul emekçi çocuklarına layık görülen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okul türleri mesleki eğitim, MESEM'ler, İmam Hatip Ortaokulu ve İmam Hatip liseleri ve açık lise, açık ortaokul. Daha orta ve üst sınıflar, evet orta sınıf diye bir şey kalmadı Türkiye'de ama orta ve üst sınıfların ailelerine mensup çocuklara şey yapılan okullarda akademik liseler, fen liseleri, sosyal bilimler liseleri. Yani bu toplumdaki ekonomik eşitsizlikler, sınıfsal farklılıklar Milli Eğitim Bakanlığı'nın politikalarında yaygınlaşmış durumda. Dikkat edin, bir araştırma yapılsa Türkiye çapında, ki yapmaya da gerek yok, genelde yoksul emekçi çocuklarının İmam Hatiplere, meslek liselere yönlendirildiğini, yönlendirildiğini bakanlık tarafından doğrudan. Efendim İmam Hatip konusunda çeşitli kampanyalar yapıldığını, ücretsiz servis, öğlen yemeği, bakın bu herkese verilmesi gereken bir şeyken değil mi?
Burs. Burs. Hı hı.
Ama İmam Hatipler şu anda ideal bir şekilde, bakın mesela hiçbir İmam Hatip'te Türkiye'de fiziki altyapı sorunu yoktur.
Sınıf mevcutları on iki on üç kişidir. Okullar var, elli öğrencili okullar var. Koca okul. Bazı sınıflarda öğrenciler otuz kişi, kırk kişi, elli altmış kişi doğuya doğru gittikçe. Öğretim görürken, öğrenim görürken İmam Hatip'lerde on iki on üçtür ortalama sınıf mevcudu.
Hı hı.
En iyi şekilde, bakın İmam Hatip'te okuyan çocuklar da bizim çocuklarımız. Yanlış anlaşılmasın sakın. Burada bir bakış açısını ben eleştirmeye çalışıyorum. Yani ki İmam Hatip de, bakın mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni istatistiklerine baktım.
Bütün çocuklara aynı imkânlar sunulmalı.
Okul sayısı artmış ama öğrenci sayısı azalıyor üç yıldır.
Hı hı.
Hem ortaokulda hem lisede. Burada bir şey var. Yani beş yüz yetmiş dört binden dört yüz seksen bine düşmüş bir yıl içinde öğrenci sayısı. Ama okul sayısı artmış. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki şeyi görmek lazım.
Evet.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın umurunda değil şey. Bu çocukların e, bilimsel eğitim alması, efendim PISA testlerinde, TIMSS'lerde, efendim e, A B D'lerde başarılı olması. Yani üç beş soru fazla çözüm. Çünkü teste dayalı bir sistem, sınav merkezli bir sistemin başarılı olma şansı yok.
Hı hı.
Çocukların ilgi ve yeteneklerine göre eğitim almalarını sağlayacak bir düzeni baştan kurmadıkça, ki bu küçük reformlarla olmaz. Bu, hani başta da söyledim, büyük bir dönüşümle, büyük bir eğitim devrimiyle olur. Yani eğitim reformu da demiyorum artık. Çünkü eğitim reformu çok liberal bir kavram kalıyor. Çok e, hafif kalıyor Türkiye açısından. Yani mevcut sistemi değiştirmemiz için yıkıp yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Ama bunu da işte örgütlü toplum yapacak. Halk laikliğe sahip çıkacak. Karma eğitime sahip çıkacak. Haklarına sahip çıkacak.
Hı hı.
Baskıya, zulme şey yapmayacak. Yani sesini yükseltecek. Öğretmenler örgütlenecekler. Örgütlü mücadeleye katılacaklar. Başka türlü kurtuluş gözükmüyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Eee, ço konu çok ama ben bir program sözü daha almış olayım sizden.
Çok konu var ama tabii konu süresi sınırlı.
Eee, çünkü çok keyif aldım. Ya ben de sizin ne kadar takip ettiğinizi bildiğim için dolu doluydu başlıkların hepsi. Tekrardan teşekkür ediyorum değerli hocam.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Evet, e, Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının bir programının daha sonuna geldik sevgili yirmi üç derece izleyicileri. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitim uzmanı, Evrensel Gazetesi köşe yazarı Erkan Aydoğanoğlu ile Türkiye'nin eğitiminin dönüşüm noktalarına odaklanmaya çalıştık. Aslında iyi bir de manşet çıktı. Milli Eğitim Bakanlığı tırnak içerisinde, herhangi bir soruşturmaya, e, yer vermeyelim. Tırnak içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı eğitimden çekilmiştir dedik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber mecralarından yirmi üç derecede haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.